Selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Stars'ın son dönemde yapmış olduğu paylaşımlarda çok gizemli bir ortak nokta var. Ve bu gizemli ortak nokta önümüzdeki ay gelecek olan yılbaşı Brawl Talk'u ve buradaki inanılmaz ücretsiz ödüller, yeni gelecek sezon, yeni karakter, yeni kostümlerle ilgili bazı gizemler de içeriyor. Ve muhtemelen bu söylediğim şeyi gördünüz ama fark etmediniz. Ve bu videoda fark etmediğimiz şeyleri ortaya çıkaracağız. Brawl Stars videolarının günlük devamı için aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle Brawl Stars gizemleri serisinin hızlıca devamı için bu videoya sizden üç bin like bekliyorum. üç bin like'da yeni Brawl Stars gizem videosu gelecek. Aynı zamanda aşağıdan ücretsiz şekilde kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. dört yüz bin abonede size bir sürprizim olacak. Ve son olarak marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. İlk olarak bugünkü mücadeleyle ilgili görsele bir bakalım arkadaşlar. Bu mücadelenin taktik videosunu dün paylaştım. Eğer hala mücadeleyi yapmadıysanız dünkü videomdan taktiklerine, hangi karakterlerin seçileceğine falan bakıp ona göre yapabilirsiniz. Zaten kolay bir mücadele. Hatta bir tane de görev geldi oyuna. O görevle de yine ikinci bir sprey, kağıt spreyi alabiliyoruz. Bir tane de markete teklif olarak makas spreyi gelmiş. Üçünü de tamamlayabiliyorsunuz. Bu mücadeleden zaten taş spreyi geliyor. Böylelikle taş, kağıt, makas oyunu için bütün spreyleri alabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle bu görsele baktığımız zaman da arkadaşlar gördüğünüz gibi Edgar ve Colette taş, kağıt, makas oynuyor. Aslında buraya baktığımız zaman garip bir şey yok gibi. Ama aslında garip bir şey var. Buraya baktığımız zaman muhtemelen birçoğunuzun dikkatini çeken Edgar'ın arka taraftan atkısıyla makas işareti yapması. Aslında biraz burada hile yapıyor gördüğünüz gibi. Yani atkısıyla arka taraftan sanki görüyor ve ona göre de bir işaret yapıyor gibi görünüyor. Ama tabii ki de benim size göstereceğim gizem bu değil arkadaşlar. Öncelikle şurada yerde gördüğünüz gibi üç tane sprey var ve bu taş spreyi bugünkü dediğim gibi mücadeleden alınıyor, makas marketten alınıyor ve kağıt spreyi de görevden alınabiliyor. Ve arka taraftaki karakterlere bakalım arkadaşlar. Bo, Griff, Nita ve Leon karakterleri de arkada. Burada önünde durmuş oldukları bina size acaba bir şey çağrıştırmış olabilir mi? Bu bina aslında çok çok önemli bir bina. Özellikle Aralık yani yılbaşı Brawl Talk için, yılbaşı güncellemesi için. Daha öncesinde yine Brawl Stars'ın yapmış olduğu bir paylaşımda görmüş olduğumuz Brawlidays Gift Shop, Star Park Gift Shop görseli ve aynı zamanda bir animasyonun içerisinde de gördüğümüz görseli belki hatırlamışsınızdır. Burası arkadaşlar Star Park'ın içerisindeki Gift Shop, yani Colette'in, Griff'in, Edgar'ın çalışmış olduğu yer. Ve bu yüzden aslında biraz önce bakmış olduğumuz görselde Colette ve Edgar görüyoruz. Hatta arkada da Griff'i görüyoruz. Ama bu resimde olmayıp diğer resimde olan çok çok önemli bir şey var. Şimdi hemen hızlıca oraya geçelim. Bu görselin içerisinde burada Gift Shop'u görüyoruz arkadaşlar. Şu tarafta, arka tarafta dediğim gibi Griff var. Burada Colette ve Edgar var ve burada yine şuradaki kral tacı, gökkuşağını vesaireyi diğer görselde yine görmüştük. Ama görmediğimiz bir şey var arkadaşlar. Görmediğimiz şey de Şu arka tarafta duran oldukça yüksek, hatta bulutlardan daha da yükseğe çıkan dağ. Bu da çok da önemli gelmemiş olabilir arkadaşlar ama aslında ne kadar önemli olduğunu birazdan size göstereceğim. Ve bu arada bu görselde yine arkadaşlar şurada sol tarafta gördüğünüz gibi yılbaşı ağaçları görebiliyoruz. Işıklar var üzerinde. Yine sağ tarafta da ışıklar görebiliyoruz. Zaten gift shop'un üzerinde de var. Yani bu aslında yılbaşı güncellemesine bir gönderme. Şimdi işleri biraz daha garipleştirmeye başlayalım isterseniz arkadaşlar. Yine Brawl Stars'ın dün yapmış olduğu bir başka paylaşım daha vardı. Belki bu paylaşımı da görmüşsünüzdür. Bu paylaşımda Brawl of War Stark Narok diye bir şey paylaşıldı. Bir film afişi gibi. Bunun ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar belki olabilir. O yüzden isterseniz önce bir orijinaline bakalım. Afişin orijinali şu anda ekranda gördüğünüz gibi God of War Ragnarok arkadaşlar. God of War belki bilmeyenler olabilir. Çok çok meşhur bir oyun serisi arkadaşlar ve o oyunun sonuncusu. Ama gerçekten çok güzel ve çok çok popüler bir oyun. Böyle olunca Brawl Stars ekibi de yine Brawl of War Stark Narok diyerek aslında oradaki Ragnarok'a bir gönderme yapıyorlar. Yani God of War'a bir gönderme yapıyor. Ve buradaki Stark Narok dediği de aslında Star Park'ta birleştiriyor. Ve şurada arka tarafta yine gördüğünüz gibi Star Park'ın Star ve P harfini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Zaten Star Park logosu da var arkadaşlar. Yine ön taraftaki karakterlerin kostümleri efsane. Yani şu gaz kostümü özellikle inanılmaz olmuş. Böyle bir kostüm gelirse gerçekten bence efsane olur. Yine bu da Frank büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Lost Spirit Frank, Kayıp Ruh Frank diye bir tane Supercell Make kostümü gelecekti zaten ama yine bu kostüm de gelse bence çok çok güzel olur. İki kostüm de efsane. Ama dediğim gibi bu tabii ki de bu kostümler gelecek anlamında değil, bir gönderme olarak yapılıyor. Tabii ki bu tür bir şey gelirse çok çok güzel olur. Ama benim size burada göstereceğim aslında yine arka taraftaki dağlar arkadaşlar. Tabii ki bu diğer God of War'un God of War Ragnarok oyununda da yine arkada dağlar var ama biraz önce göstermiş olduğum hani önünde gift shop olan görselde de arkada dağlar vardı. Şimdi burada da dağlar var arkadaşlar ve yine bir yerde daha bir şey daha göstereceğim size. Yine daha önce Cadılar Bayramı'nda sprey kazandığımız bir mücadelenin görselinde de arkadaşlar gördüğünüz gibi arka tarafta dağlar var. Tabii ki bu arka taraftaki dağlar hani birden çok olmadığı sürece çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Ama son dönemde özellikle çok fazla üst üste dağ görseli paylaştı Brawl Stars. Ve ondan eski görsellere de bu arada bakabilirsiniz geçmişe doğru. Ben bayağı bir geçmişe doğru gittim. Dağ görseli falan yok arkadaşlar. Yani son dört beş görselin içerisinde çok fazla var. Ama ondan önce neredeyse hiç yok diyebiliriz. Şimdi bu kadar çok dağ ne anlama geliyor bundan bahsedeceğim ama arkadaşlar ona geçmeden önce bakın bu görselin üst tarafında şöyle bir tane de saat var. Ve bazen Brawl Stars ekibi bu tür görsellerdeki saatlerle bize bir tarih verebiliyor biliyorsunuz. Burada da bir tanesi üç, bir tanesi on ikide, yani on iki Aralık ayını simgeliyor, üç de ayın üçünü simgeliyor olabilir şeklinde bazı teoriler var. Ve üç Aralık tarihi de cumartesi gününe denk geliyor arkadaşlar. O yüzden Brawl Talk'un üç Aralık olabileceği ile ilgili bazı teoriler var. Tabii ki de olabilir. Ama benim tahminim üç Aralık'tansa biraz daha sonrası, yani on Aralık biraz daha bana mantıklı gibi geliyor.
Tabii ki on yedi Aralık'ta bir ihtimal ama üç, on, on yedi Aralık'tan bir tanesi de muhtemelen gelecektir. Ama Aralık ayının başında bir bilgilendirme yapacaklarını söyledikleri için üçü ya da onu daha mantıklı gibi on yedisine kalmayabilir. Ama buradaki saat gerçekten de bir mesajsa o zaman belki de üç Aralık'ta Brawl Talk gelecek olabilir. Peki bu ne anlama geliyor? Önümüzdeki ay içerisinde gelecek olan Brawl Talk Brawlidays yani yılbaşı Brawl Talk olacak. Bu Brawl Talk'un içerisinde geçtiğimiz sene ve ondan önceki sene ücretsiz kostüm, ücretsiz karakter ve çok daha fazla ödül gelmişti. Yani yılın en iyi güncellemelerinden biri yılbaşı güncellemesi oluyor. Özellikle çok fazla ücretsiz ödül veriyorlar. Hatta bu ücretsiz ödülleri günlere yayıyorlar. on üç gün ve daha fazlası on beş gün belki on altı gün boyunca her gün girip alabileceğimiz ücretsiz ödüller oluyor ve bunlardan bir tanesi de bazen karakter bazen kostüm oluyor ama bu sene ben kesinlikle hem kostüm hem de karakter bekliyorum ücretsiz. Ve bunun yanı sıra da aynı zamanda yapılacak olan bu Brawl Talk çok muhtemelen eğer bir ara Brawl Talk olmazsa bir sonraki ay yani Ocak ayının başında başlayacak olan yeni sezon, sezon on altının yeni karakteri, yeni kostümleri ve bütün diğer detaylarını paylaşacakları bir sezon on altı Brawl Talk'u da olacak aynı zamanda. Yani sadece ücretsiz ödüller olmayacak. Ve eğer böyle olursa arkadaşlar önümüzdeki sezon biraz önce göstermiş olduğum gibi dağların üzerinde belki bir peri masalında geçen ya da belki dağların yamacında geçen bir sezon olabilir diye tahmin ediyorum. Tabii ki buradaki görselleri yani bu dağ görsellerini şans eseri vermiş de olabilirler. Ama son dönemde çok sıkça paylaşılan ama daha öncesinde hiç paylaşılmayan dağ görselleri gerçekten de şüpheli. O yüzden belki de yeni sezonu işaret ediyor olabilir ki böyle gerçekten kış aylarına yaklaştığımız bir zamanda bulutların üzerine kadar çıkabilecek yükseklikte ve zirvesinde sürekli kar olan belki böyle beyazlar içerisinde bir sezon çok çok güzel olmaz mı sizce de? Eğer böyle olursa tabii ki yine yılbaşına özel kostümlerle birlikte farklı kostümler de getirirler ve bu kostümler de yine yeni sezona da uygun olur arkadaşlar. Yani gerçekten her şey tam olarak yerine oturmuş olur eğer dağla ilgili ve kışla ilgili bir sezon getirirlerse. Umuyorum videoyu bilgilendirici ve eğlenceli bulmuşsunuzdur. Dediğim gibi bu videoya üç bin like gelirse Brawl Stars gizemleriyle ilgili yeni bir video daha gelecek. Siz de bulduğunuz gizemleri yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. dört yüz bin abonedeki sürprizi kaçırmayın. Ve son olarak marketten kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Ve bugün saat beşte Oyun Gizemleri ikinci kanalıma yüklenen videoyu da izlemediyseniz hem ekranda hem de kartlarda onu da görebilirsiniz. O videoya da bir göz atın, eğer beğenirseniz ikinci kanalıma da abone olabilirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.